Tarımın başladığı bu bereketli topraklarda artık yoksulluğu değil, açlığı yaşıyoruz. Yetersiz beslenme nedeniyle çocuklarımızın boyları kısa kalıyor. 6 yaşında evlendirilen ve yıllarca sistematik tecavüze uğrayan kızımızın acısını yaşarken bu sefer de Eskişehir'den akrabalarının elinde açlıktan ölen Elif'in haberiyle sarsılıyoruz. Bu ülkede çocuklarımız açlıktan ölüyor, bu ülkenin Cumhurbaşkanı uçan sarayıyla Katar'a futbol maçı izlemeye gidiyor. Milletin ayranı yok içmeye, Erdoğan uçakla gidiyor maç seyretmeye. Çocuklarımız sahipsiz, gençlerimiz umudunu yitirmiş, başka ülkelere gitmek için fırsat kolluyor. Kalanlar da evde oturuyor. Genç işsizliği bu ülkenin en büyük israfı. 20 yıldır iş başında olanlar gençlerimize okurken de doğru dürüst beslenme, barınma imkanı sunamıyorlar. Harran Üniversitesi'nde okuyan bir gencimiz otobüste açlıktan bayılıyor. Kendine gelir gelmez de geçinemiyorum, açım, ölmek istiyorum diyerek su kanalına atlamaya kalkıyor. Bir tarafta sarayın burunlarına pudra şekeri çeken beslemeleri, diğer tarafta açlıktan kan şekeri düşen milletimizin gençleri. Bu ucube ceberrut rejimin millete reva gördüğü tablo işte bu.